Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şu an balkonumuzdayız arkadaşlar. Bugün balkonda üç saat dur durmaya çalışacağım. Şey, saat o on iki, bu, o on iki, üçte bitireceğim. Bu arada yanında Serra var. Serra şu an tabletimle oynuyor. Evet, umarım kalabilirim diye düşünüyorum. Şimdi eşyalarım buradalar. Eşyalarım burada. Ben şimdi ben şimdi videoyu ke keseceğim. Zaman ilerledikçe ne, ne yaptığımı, ne, neler yapacağımı sonra sizi, sizi bilgilendireceğim öyle. Şimdi e, ben mesela ilk önce ki, ki, kitabımı okuyacağım. Çünkü bundan bir ödevim var. Burada da Latte var, kedimiz. E, şey bir birazcık bak, beni de gö göstersen. Ne, ne neyse ben okuyayım. Neredeydi? Burası değil. Heh, tamam, burasıydı. Bu arada e, bir, iki tane kural var. Şey tu, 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 tuvalete üç defa hakkım var. Tuvalete gitme hakkım var üç defa. Bir de dışarıdan üç defa bir şey isteme hakkım var. Orada abim var. Neyse şimdi, şimdi ben kitabımı okumaya devam edeyim. Serra, sen de arkadaşlar bir merhaba falan filan de.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar burada evimizin balkonundayız.
Evet, ben dedim onu.
Tamam. Arkadaşlar şimdi e, biz videoyu durdurup
Aynen. Za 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 zaman geçsin, videoyu şu an kesiyoruz.
zaman geçtikçe
Arkadaşlar şimdi ben e, bir yirmi yirmi beş dakika geçti. Ben e, kahve yaptım. Kahvemi içtim, bitirdim. K- kahve de dediğime bakmayın, latte işte. Latte'yi biliyorsunuzdur. Şu an ki, kitabımı okuyorum. Kardeşim yine Serra burada. Şimdi e, ki kitabımdan bir on sayfa daha okuyacağım. Ondan sonra a, ajandama geçeceğim. Ajandamda bir şeyler yazacağım.
evet.
İşte dü, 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 dün şey ya, yazmayı unutmuşum. Bugün o, onu yazacağım.
Yazar bence de.
Bu akşam da bugünün şeyini yaz, yazarım.
İşte bu kadar. Şimdi videoyu kesiyoruz. Ben, ben, ben on sayfa okuyayım, ondan sonra ajandamı yazmaya başlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben şimdi kitabımdan on sayfa okudum. Ka kaç dakika geçtiğini bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada abimle biz kızak oldu iyilik.
E, evet. Aynen ya, ben birazcık sıcaklandık.
Terlediğimiz için ben de.
Şimdi e, ajandama ya, yazacağım işte. Şöyle göstereyim. Burada oyun karakterleri var. Böyle birazcık süs, süslü püslü bir ajanda.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada bu kıyafeti biz annemle yeni aldık.
Ne, ne, neyse Serra, şey kıyafetten bahsetme bence.
Bence de.
Ajandamı yazdıktan sonra birazcık tabletle oynamayı düşünüyorum.
Tamam.
Ee, su su susadım, biraz su içeceğim. Ondan sonra slime falan oynarım. Bu arada ka kaç dakika ka bu, ka kaç saat kaldı ya?
Belki de belki de arkadaşlar hırsız polis oyunu oynarız.
Aynen, hırsız polis oyunu oynarız. E, evet şimdi kesiyoruz videoyu. A ajandamı yazayım, tekrardan gelelim. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bye bye.
Arkadaşlar şu an saat iki, bir saatim kaldı. Serra evet yine burada. Serra da aslında yirmi dört saat burada kalıyor. He.
Aynen.
Aslında yirmi dört saat değil de işte karıştırdım hiç. Evet, burada Serra'nın bir tane pandası var. Ben bunu çizdim.
Ben değil arkadaşlar, Mustafa abimin.
Mustafa abinin mi?
Evet.
Bu, işte bunun Serra'ya çizdim.
Bakın arkadaşlar. Hemen.
Serra gösterir. Bunu Serra'ya çizdim. Pek iyi olmadı bence ama.
Bakın arkadaşlar ben yaklaştım. Yaklaşayım ben yaklaşayım.
Evet, şimdi bir saatim kaldı. Bu bir saatte de e, birazcık oyun oynamayı da düşünüyorum.
Çok tatlı oldu arkadaşlar bu panda da.
Ben pek iyi çizemediğimi düşünüyorum.
Ben bence iyi.
Şimdi birazcık tabletle oynayacağım. E, videoyu kesiyoruz. Ya yarım saatimi bununla geçireceğim. Diğer yarım saatimi de ki, ki, kitaba harcayacağım.
Evet.
Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an on dakika kaldı A- ama biz şu an sonlandırmaya karar verdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.